Arkadaşlar cumartesi gününden selamlar. Ben Vefa Ali Koca. Yine New York sokaklarında Manhattan'da 3 tane ayrı ülkenin kahvaltısını yapmaya gideceğiz. Türk kahvaltısı, Fransız kahvaltısı, Amerikan kahvaltısı.
New York sokaklarında yaşar vefali. Mücadele ruhuyla hiç yorulmaz deli.
Şimdi ilk gideceğimiz yer Türk kahvaltısı. Böyle güzel güzel doyalım. Ondan sonra diğerlerine yer kalırsa bakacağız, bir şeyler yapacağız. Şimdi Türk kahvaltısına gidelim. Arkadaşlar videoya geldiğimizde ilk tıkladık ya videoya. Abone olup like atmayı, hype atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bro, we are poor bro.
Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin.
Türk kahvaltısını yapacağımız restorantımıza geldik. Burada sadece kahvaltı yok. Şeyler var. Türk ürünlerini bulabileceğiniz bir kısım var. Gelin size onları göstereyim size. Burada bulabilirsiniz. Yani Manhattan'ın ortasında canınız Türk çikolatası çekti. Türk abur cuburu çekti. Gelin buradan alın abi. Kolonya bile var arkadaşlar. Ne bu? Kolonya var bak. New York'ta, New York'un ortasında, Manhattan'da, Times'ta böyle bir şey bulabiliyorsunuz. Bak çikolatamız var. Bak Tadelle 99 cent.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Böyle bir mekan arkadaşlar işte. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Arkadaşlar şimdi ilk mekanımıza geldik. Burası Türk mekanı zaten. İsmi İstanbul, yani Google Map'te aradığınızda İstanbul Times Cafe Kitchen diye geçer. Times'ın, yani Times denmesinin sebebi zaten Times'ın direkt 3 sokak 4 sokak altında olmasından dolayı. Şimdi geldik, serpme kahvaltı aldık bir tane. Serpme kahvaltı aldık. Burada önümüzde var. Klasik Türk kahvaltısı, böyle dolu dolu, otura otura uzun uzun yapılabilecek bir kahvaltı aldık. Tostumuz var burada, karışık tostumuz var. Salatalar falan, yancılar bayağı fazla zaten. Çayımız var yanında zaten. Burada da çorbamız var. Aslında gözleme ve poğaça da var da bugün yokmuş arkadaşlar. Belki poğaça gelebilirmiş falan. Şimdi birlikte tatacağız. Önce tostla başlayacağız. Başlayalım. Kameraman arkadaşımı aç bırakmıyorum arkadaşlar. Gökhan da yiyor bir şeyler. Zaten bu kahvaltıyı birlikte yemezsek ben yersem herhalde 300 kilo falan olurum diye hayal ediyorum. Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Aç inanmıyorum.
Oğlum ağzına sokacağım ya, ona ayarlıyorum.
Ha ağzımız. Arkadaşlar tostumuzu tadıyoruz. Baya böyle biraz bekledi tabii ya, yalan yok, biraz bekledi. Baya peynir var. Şey var, sucuk var. Baksanıza dop dolu. Türkiye'deki yediğiniz tostlara benzeyen <laughs> arkadaşlar. Burada ucuz bu malzemeler. Biraz da ondan dolayı tabii. Şimdi gömüyorum ben bunu.
İlk yorumu alalım tost hakkında.
Vallahi çok lezzetli. Yalan yok. Çok lezzetli. Sucuk hiç rahatsız etmiyor. Ama gurme gibi olduk. <laughs> Anasını satayım biz de. <laughs> Fırat Sobutay'a buradan selamlar olsun. İdolüm <laughs> Fırat Sobutay. Kaşar çok bol zaten. Sıkıntımız yok bununla alakalı. Arkadaşlar bu yediğimiz tost içinde kaşar ve sucuk var sadece. Bayağı bol gösterdiğim gibi. Bu 8,5 dolar. Bunu bir köşeye koyalım. Bayağı lezzetli. Ben çok sevdim. Zaten yiyorum arada sırada buradan. Şimdi bir ne yapalım? Çorbaya en son gömeriz. Abi böyle dolu dolu. Ya işte gözlemeyle poğaça da olsaydı bayağı dolu olacaktı. Bayağı tatlı bir şekilde Manhattan'ın ortasında doyabileceğiniz.
Bir tabağı göstereyim. Sen tabaktakileri anlat bir.
Aynen. Sucuklu yumurtamız var arkadaşlar. Sucuklu yumurtamız var. Bayağı sucuk yine aynı sucuk. Tatlı. Bu arada sucuğun tadı güzel. Hiç rahatsız etmiyor. Salatamız, domatesimiz var. Söğüş. Peynirimiz var. İki tane peynir çeşidi var. Biri çeçil miydi bu peynir?
Çeçil.
Çeçil. Bu da beyaz peynirimsi bir şey. Bal kaymak var burada. Zeytin ezmemiz var. Burada cheese. Bir de şu var.
Ezme o da.
Bu da ezme. Ya bu tabak arkadaşlar, şu dolu dolu tabak bayağı bildiğin serpme kahvaltı bu artık. 12 dolar. İşte vergisiyle falan filan, vergi biraz yüksek New York'ta bilen bilir. 13,5'a falan denk geliyordur tahminimce. O 8,5, bu 12 dolar. Bir de çorbamız var. Çorbayı da en son gömeceğiz. Bu da 6 dolar. Arkadaşlar servisimiz tam olarak bu şekilde oluyor. Çayımız da var yanında bunun. Bunun yanında çay var. Çorbamızın yanında hemen bak gösterelim. Ekmek var, limon var. Yine kahvaltı ettiğinizde istediğiniz kadar ekmek talep edebilirsiniz bu mekandan. Tamam. Gömelim şimdi şeyi gömelim. Neydi bunun ismi? Serpme kahvaltıyı gömelim. Bakalım tatlarına teker teker. Ben şey çok severim. Ballı kaymağı çok severim. Bu hızlı yiyelim de sıkıntı yok. Bal, kaymak mükemmel ikili. Dünyada herhalde başka yerde yok. Bizim milletimizde, Türk milletinde var. Bayağı sabah uyandınız. Dimdik uyanmak istiyorsunuz. Dimdik uyanıyorsunuz arkadaşlar bunu yiyerek. Güldürme. <laughs> Şimdi bunu yedik. Bu en sevdiğim. Ya bir tatlı bir şey de oluyor yani bizim serpme kahvaltımızda. Diğer ezmelere bakacağım hızlı hızlı. Çok güzel. Muhammara mı bu? Muhammara gibi bir şey. Tamam kanka. <laughs> Çekim arası. <laughs> Zeytin ezmemiz.
Oğlum bayağı iyi lan, kendileri mi yapıyorlar? Bayağı bir zeytin yedim yani. Bak bal mal da kaymış yer arasına. Çok iyi. Peynirimiz var, çatalımız yok. Kaşıkla. Çatal yok anasını satayım. <laughs> Neyse ya, alırız çatal matal. Hepsinin tadına bakıyorum arkadaşlar teker teker. Taze. Ya, tuzumuzu atalım arkadaşlar. Tuz dökmüyorlar normal olarak. <laughs> Çatalımız yine. <laughs> Güzel, taze bayağı bir. Bununla alakalı sıkıntımız yok. Bir de sucuklu yumurtaya şöyle yapıyoruz. Bak, Fırat Sobutay style. Fırat Sobutay beni duy. Bak böyle geliyor, tamam mı? O menemene yapıyor bunu. Böyle yapıyor. Böyle elini değdiriyor ve eline yağı geliyor lan. Sana meydan okuyorum Fırat. Sana meydan okuyorum Fırat Sobutay. Gel New York'a tadalım bunları birlikte. Tavus sana <laughs> Tuna tavus çok büyük gelir biraz. Çok güzel tadı. Zaten klasik sucuklu yumurta yani. Bir de çorbamızı gömelim arkadaşlar. Hızlıdan Gökhan aç kaldı burada. Çorbamızda peynir var. İsterseniz peynir atıyorlar. Eriyor bayağı bir içinde. Böyle pul biber dökmüşler. Yanında da limon servis ediyorlar. Zaten az önce söyledim. Ben çok limonlu sevmiyorum. Yalan olmasın. Ben çok limonlu sevmiyorum. Az bir şey hatırınızla dökeceğim. Yeter bu kadar. Yanında da böyle 35 tane ekmek getirmişler. İşte biz ekmeksiz doymuyoruz zaten. Ama gömüyorum. Çok güzel arkadaşlar tadı. Yani 6 dolar. Yanında ekmek, limon. Manhattan, New York'un ortasında mercimek çorbası içiyorsunuz. Sarı mercimek çorbası içiyorsunuz. Klasik lokanta usulü. Bayağı güzel. 6 dolar için hiçbir şey. Çünkü asgari ücretin 15 dolar olduğunu düşündüğümüz bir yerde ki biz 15 dolardan fazla kazanan insanlarız. Yani millet olarak da öyleyiz. Daha fazla paraya çalışıyoruz Amerika'da. Bayağı beğendim bunu da. Arkadaşlar, puanlama mı yapalım?
Puanlama ve sıralama.
Ha, üçü arasında mı? Hangisi arasında? Bunu yerim ben. Ben direkt bunu yerim.
Fiyat performans olarak.
Bu 12 dolar. Bu tabak 12 dolar. Deli deli gibi iyi bir tabak yani. Ekmeği iyiydi, çayı da yanında. Çayı da yanında. Bu 12 dolar. Bu mükemmel bir tabak. Bu tabakla Manhattan'ın ortasında, New York'un ortasında çok güzel Türk esintisi yakalayabilirsiniz. Tostumuz iyi. 8,5 dolar. Bence çok pahalı değil. İyi. Ama doyurur mu? Evet, doyurur mu tartışılır. Benim için tartışılır. Şunu yesem daha iyi benim için. Ekmeğimi de alırım, yapıştırırım. Canınız çorba çekerse de bu mükemmeldir. Şöyle Bu şekilde de içebilirsiniz. Bence hepsi iyi ama bu bir numaram benim. Yani 1, 2, 3 diye sıralayacaksan bu 1, bu 2, bu 3. Çünkü çorba içmeyi seven bir insan değilim sabahları ben. Arkadaşlar diğer mekanımıza geçelim. Sizin favoriniz hangisi onu aşağıya yazarsınız. Şimdiden itibaren de yazabilirsiniz. Gömelim arkadaşlar. Diğer mekanımıza geçelim. Fransız kahvaltısı edeceğiz. Bunu Gökhan'la bir gömelim biz. Arkadaşlar bu mekanda sadece kahvaltı yok. Normal yemekler de var. Diğer videolarda bu mekana gelirsek onları da o zaman gösteririm. Ama onun dışında buranın bayağı bir işlevi var arkadaşlar. Mekanda bisiklet kiralayıp şehirde tur atabilirsiniz. Şöyle bir bisiklet yerimiz var. Yani işlevleri olduğu için mekanı tamamen tanıtıyorum size. Bir de burada şeyiniz var, bagajınız var. Bagajınız var abi. Bagajınızı burada bak bir tane uygulama var. Uygulama üstünden buraya bırakabilirsiniz. Bak arkadaşlar bırakmışlar. Bir de bisiklet malzemeleri var. Yani klasik. New York'ta çok fazla bisiklet kullanılıyor. Belki Türkiye'den izleyen arkadaşlar bunun farkında değiller ama bisikletle ulaşım çok popüler. Turistler arasında da çok popüler. Arkadaşlar dünyanın en ünlü parklarından birindeyiz şu an. Bryant Park'tayız. Daha önce videolarımda görmüşsünüzdür ama şu an farklı bir içerik çektiğimiz için keyifli bir şekilde. Az sonra Le Pain Quotidien nasıl okunuyor bilmiyorum. Fransızcam yok. 2 sene okuduk ama neyse geç o işlere. Şimdi Bryant Park'tayız. Bryant Park'ta da şu an <laughs> haber muhabiri gibi hissettim anasını satayım. Bryant Park'ta da şu an şey yapıyorlar. Ski ring yapıyorlar buraya. Pateni ringi yapıyorlar buraya. Rockefeller'da da oluyor. Bayağı burası şu an inşaat halinde. Normal bayağı güzel şu an. Sis falan var. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar tatlı şeyimiz var. Buraya yılbaşında şey koyuyorlar. Yılbaşı süsleri satılan eşyaları koyuyorlar. İşte şeyler geliyor. Kış, biraz daha kış olduğunda food trucklar falan oluyor burada. Food trucklara da gelebiliriz ileride. Şimdi gidelim Fransız restoranına. Hemen karşıda zaten. Bak Amerikan bayrağının olduğu yerde. Ya burada kafeler falan var küçük küçük ama ileride daha fazlasını açacaklar arkadaşlar. İşte o zaman büyük ihtimal burada direkt tur atabiliriz. Şimdi Le Pain'e gidelim. Le Pain'de kruvasan, kahve, French cream donut yiyeceğiz. Yani Fransız kremalı donut diye geçiyor herhalde. Türkçesi bu. Restoranımız şurada. Hemen Bryant Park'ın karşısında. Çok popüler bir restoran. Biraz böyle lunch, yarı lüks diyebiliriz. Öyle diyeyim size. İnsanlar burada Bryant Park'ta genelde şurada iş merkezleri var şuralarda. İşte genelde bankalar, dünyanın en büyük bankaları vesaire vesaire var. İnsanlar buraya gelip öğle aralarında burada oturup yemeklerini yiyorlar arkadaşlar. Olayı bu buranın aslında. Oyun Arkadaşlar şimdi Fransız restoranımıza geldik. Ortamı da çek, arkayı da göster Gökhan'ım. Bayağı kalabalık.
Bilmiyorum ki oğlum.
Kalabalık <laughs> dönmen lazım. Bayağı kalabalık bir ortamdayız şu an. İnsanlar cumartesi keyfi yapıyorlar. Yani geldik, iki tane ürün aldık. Klasik. Biri kruvasan arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi. Biri de cream cheese, French cream cheese donut. Şöyle bir şey.
Burada
Latte aldık. Yani bu üçü bizim için yeterli bugün için. Bakalım nasılmış tatları. Direkt gömüyorum abi.
direkt yapıştır abi.
Direkt yapıştırıyorum. Isırayım mı? Sen de yiyeceksin.
Isır, ben yemeyeceğim. Ben kahvemi içtim.
Ciddi misin? Baba olmaz ki ya. Beni obez mi yapacaksın?
Doydu ya.
<laughs> Tereyağlı bayağı güzel gözüküyor bu arada. Biz sıcak istemediğimiz için soğuk şu an. Ama tadı çok iyi. Kaliteli bir kruvasan yediğimi hissediyorum şu an. Kahve de çok iyi. Kahve harbi çok iyiymiş lan. Ben bundan hiç kahve içmemişim. İyiymiş.
Bakacağım şimdi.
Kruvasanımız çok güzel arkadaşlar. Puanları vereceğim az sonra.
Şöyle bir aç da tam görünsün.
Elime alayım.
Ne lan?
Öyle. French cream var içinde arkadaşlar. Fransız kreması.
Beyaz parlıyor biraz, o krem mi hocam?
Aynen. Hocam bu şimdi şu üstündekiler bakayım. Tatlımsı. Tatlımsı bu. Yani bu tereyağlı klasik boş kruvasan. Bununla sandviç falan filan da yaptırıyorlar. Biz çok yedik abi. Gerek yok yani. Şimdi bunu da bakacağım ve size yorumlayacağım. Bakalım. Gömüyorum direkt. Oğlum bu tatlıymış ya. <laughs>
Ağzın çok güzel oldu abi. Bıyık çıktı.
Bu tatlıymış. Bu bayağı iyi. Keşke ısırmasaydım, sen de yerdin.
Yo yo, göm sen.
Çok iyiymiş bu.
Hocam sıralama yap, puan ver.
Baba bunu çok sevdim ya. Baba bu üçü arasında mı sıralama? <laughs>
Kahveye gerek yok. Şununla şunu şey yapsana.
Baba bunu yerim. Kruvasan da aynı fiyatta ortalama. Bu da aynı fiyatta. Bu bayağı güzel bir şeymiş. Bu bayağı güzel bir şeymiş.
10 üzerinden kaç verirsin?
10 üzerinden 9.9 veririm buna. Tatlı. Kreması çok iyi hissettiriyor. Çok kaliteli. Ekmeği yumuşak. Tatlı. Tatlı başka ne denir <laughs> aslında? Bu kadar yani. Şu an bu masa şu an iki tane kahve aldık. Bir tane kruvasan. Bir tane French cream donut aldık. Bu donut diye geçiyor bu arada. Tatlı o yüzden. Tatlı yani. <laughs> Bahşişsiz hali mi 20 dolar?
20 dolar.
20 dolar verdik arkadaşlar. Bu kadar yani. Ben beğendim. Sıralamayı en son yapacağım zaten. Fransız, Amerikan, Türk arasında sıralama yapacağım. Gömeyim ben bunu. Diğerine geçelim.
Arkadaşlar şimdi New York'un yine ortasında her zamanki gibi biz New York'un ortasında yapıyoruz bunu. New York'un ortasındaki en popüler bagelcılardan birine geldik. Amerikan kahvaltısı tadacağız. Liberty Bagel. İnsanlar geliyorlar. Kanka ortamı göster. Çok şey yapma, rahatsız etmeden insanları göster. Burası arkadaşlar her sabah neredeyse böyle. Her sabah bu kalabalığı görürsünüz burada. Liberty Bagels, Midtown. Liberty Bagels. Sanırım 3-4 tane şubesi var. Çok popüler. Bir tane egg and cheese yiyeceğiz sadece. Yani yumurtalı, bildiğiniz yumurtalı ekmek. Peynirli yumurtalı ekmek yiyeceğiz. Yanında da genelde kahve tüketiyorlar. Sabah bununla yapıştırıyorlar. Ya da işte ne yiyorlar? Tatlı bir şeyler yiyorlar Amerikalılar. Ya niye obezler? Bundan dolayı obezler. Gel yiyelim kanka birlikte. Bir tane bagel'ı da bu kadar sarmazsın ya. Kahvemiz oradan kaldı. O Le Pain'den kaldı. Bir de kahveye para vermeyelim. Ya bir beğeni meğeni bir şey atın aşağıya da bir bütçemiz artsın <laughs> videoyla alakalı. Abi çıkmıyor içinden. Bir tane bagel yaptınız. <laughs> Anasını satayım. Bu kadar sarmayın. Ha. Arkadaşlar sıcak kalsın diye koymuşlar. Şuna da sıcak bu arada, sıcak. Hemen gösterelim baba. İkiye bölmüşler. Yiyecek mi? Oğlum peynir de yok içinde. <laughs> Sadece yumurta var. <laughs> Cheese yok içinde. Sadece yumurta var arkadaşlar.
Nasıl yok lan?
<laughs> Vallahi egg and cheese değil mi bunu?
Söyleyek oğlum.
Yok ben büyük ihtimal sadece egg koydurdum içine.
Öyle mi?
Hata bende baba. Ama niye bunu egg and cheese diye satmıyorlar? Bagel egg diye satıyorlar baba. Hani hata bende değil. Bir de 1 dolar ekstra buna verdiğinde 6 dolar bak bu. Bu 6 dolar. Ulan ekmeğin arasına yumurta koymuşsunuz. 6 dolara satıyorsunuz. Orada biz şey yedik Türk kahvaltısından. Neydi? 6 dolara. Çorba içtik. Tost yedik lan 8, 8,5 dolara. İçi dolu dolu, yanında salata verdiler ettiler.
12 dolara dünya kadar şey yedim.
Baba yani şu 6 dolar nasıl oluyor? Neyse. Eleştirmeyeceğim. Çok fazla eleştirmeyeceğim. Cheese koysaydım 7 dolardı. Öyle hayal edin. Cheese'li halini hayal edin. Arkadaşlar benim açık açık söyleyeyim, en fazla özlediğim kahvaltı. Küçükken ailemizle toplu bir şekilde yer sofrasında öyle menemeni, işte şeyi, haşlanmış yumurtası, böyle bitmeyen çayı, bitmeyen sohbeti. Anamın böyle sabahın 7'sinde 6'sında açıyor ya süpürgeyi. Süpürgeyi açıyor böyle dı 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 ses geliyor. Saat diyor 10 diyor, uyan diyor artık diyor. Bu kadar uyudun diyor. Sabah sabah 7-8 yaşında veledim zaten. Uyandırıyor. Bir bakıyorum saate 7. Orada bir sinirleniyorum tabii. Ama tabii yani bunu özlüyor insan. Bunu özlüyor. Açık açık konuşayım. Amerika'da 4 yıldan fazladır bulunan bir arkadaşınız olarak aileyle yapılan kahvaltı en iyisiydi. Ailenizin kıymetini bilin. Şimdi bunu gömeceğim. Abi.
Bu ne oğlum?
Dürüst ol bize Vefa.
Baba dürüstüm. Yumurtalı ekmek. Hiçbir şeye benzemiyor. Yumuşak da değil. Yumuşak da değil. Bagel dediğiniz şey bir tane. Hamur zaten bagel'ın hamuru sert bir hamur. İstediğiniz kadar öldüm lan. Yumuşatmaya çalışın, yumuşatamazsınız zaten. Bizim o şeyimiz var ya, açmamız. Açmanın daha böyle sert hali. Bildiğin açmanın içine yumurta koymuşlar, vermişler. Tamam cheese'i de koydun diyelim. Her sabah yiyorlar bak. Egg and cheese. Her sabah yiyorlar. Baba yine bir olayı yok. Yani ben Amerikalıları anlamakta güçlük çekiyorum.
Kaç puan veriyorsun buna?
Buna 10 üzerinden 2 veriyorum. Ben yemem abi. Ben kahvaltıda bunu yemem. Yiyenler var, Allah var. Benim Türk arkadaşlarım da yiyorlar. Ne bileyim yabancı arkadaşlar da seviyorlar. Ama mesela bu kadar kalabalık olmasını ben anlayamıyorum. Gidin o Türk kahvaltısını yapın baba. Çok daha mantıklı. İşte insanlar bilmiyor tabii. İnsanlar Amerika'da klasik hızlı bir şekilde atıştırıyorlar baba yani. Neyse. 10 üzerinden 2 verdik buna. 3 arasında bir sıralama yapıyorum. Anamın dizinin dibinde yaptığım, 8 yaşında yaptığım kahvaltı. 3'ü arasında sıralamam bu. Yani Türk kahvaltısı. Sonra Fransız kahvaltısı gelir. O yediğim o French cream donut bayağı iyi bir şeydi. Onu denemenizi tavsiye ederim. Bu da bu hiçbir şeye benzemiyor. <laughs> Bana kızacaklar büyük. Bu hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Bu hiç hoş bir şey değil.
Evde haşlayıp ekmekle bansan daha iyi.
Aynen öyle. Ne yapıyorsun? Çaya ekmek bansan daha iyi. Fakir kahvaltısı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, önerilerinizi alta yorum yapmayı, hype atmayı, abone değilseniz abone olmayı ve arkadaşlar Manhattan'da hangi restoranlara gitmemi istiyorsanız alta en son yorumlarınızı atın. Hepinizi seviyorum. Ya normalde son lokmayı alıp bitiriyorum ama ben kahve içeceğim <laughs> arkadaşlar.
New York sokaklarında yaşar Vefa Ali.
Görüşmek üzere.